Etmeyin, emanete ihanet etmeyin, halinizden şikayet etmeyin. Büyüğünüze emretmeyin, boş şeylerde ısrar etmeyin. Ananızı babanızı sinir etmeyin, kötü alışkanlıklar edinmeyin. Cahillerle sohbet etmeyin, boş yere nefesinizi tüketmeyin. İnsanları bekletmeyin, etrafınızı kirletmeyin. Öğretmenlerinizi dinlememezlik etmeyin, okuldan kaçmayı aklınıza bile getirmeyin. Kimseye minnet etmeyin, kötülüğe meyil etmeyin. Malınızı boş yere sarf etmeyin, sırrınızı açık etmeyin. Kahvaltı etmeden evi terk etmeyin, süt içmeden günü bitirmeyin. Bilip bilmeden kimsenin özel hayatına dil sürmeyin, insanları mesleklerine göre küçümsemeyin. Her şeyi merak etmeyin, suçunuzu inkar etmeyin. Şerefinizi kaybetmeyin, vatanınızı terk etmeyin. Gerekirse vatanınız için canınızı vermekten çekinmeyin.